Hepinize iyi günler dilerim arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Özkan Baygın abimizin İstanbul'dan göndermiş olduğu bir cihaz vardı, iPhone 7 Plus. Söktüm, dağıttım. Bugün onu yapacağız. Cihazın hard diskinde problem var arkadaşlar. Elmada reset atıyor diye abimiz not yazmış, göndermiş. Tabi gönderdiği 7-8 tane daha cihaz var. Onlara daha hiç bakamadım. Bu hafta da kusura bakmayın arkadaşlar. Sizlere hiç video atamadım. Kusura bakmayın o yönden yana. Biraz işlerim vardı. O yüzden onları halletmek için sizlere video atamadım. Kusura bakmayın. Şimdi başlayalım arkadaşlar cihazımıza. Öncelikle bu hard diskin etrafındaki epoksiyi sökmemiz lazım arkadaşlar ki biz hard diski kaldırırken cihaza herhangi bir zarar vermesin. Yani cihaza değil aslında. Etrafındaki komponentlara, kapasitör, diyota, dirence, onlara bir zarar vermesin diye arkadaşlar. Etrafındaki epoksiyi sökeceğiz. Ben bu board tutucuyu kullanıyorum arkadaşlar uzun süredir. Gayet de memnunum. Sizin ışığınızı da birazcık arttıralım. Böyle mi iyi, böyle mi arkadaşlar? Bence böyle daha iyi. Hemen başlayalım. 0.007 kullanıyoruz arkadaşlar. Bir de 8 numarayı kullanıyorum ben epoksiyi temizlerken. Quick 861 DV kullanıyorum. Tam kalibrasyonlu. 200 derece ısı, 60 havayla birlikte. İlk önce havayı 10-12 saniye civarında bekleterek sonra yavaş bir şekilde etrafındaki epoksileri deşerek kazarak bu şekilde işlemimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bu cihaz daha önceden tahminlerime göre tahmin ediyoruz, analiz yapıyoruz arkadaşlar. Cihaz sıvı görmüş. Sıvı gördüğünde de komple temizlerken cihazın ne var ne yok her şeyini kaldırmışlar.
Kaldırınca bu kadar kolay sökülüyor arkadaşlar etrafındaki epoksiler. Ama cihaz daha önceden hard diskten işlem görmemiş. Buna emin olabilirsiniz arkadaşlar. Hard diskten ilk defa görecek. Şu anda gördüğünüz gibi acele etmiyoruz arkadaşlar. Takıldığı yerde hemen bırakıyoruz. Yani bu işlerde acele edersek ne olur? Burada 3 tane kapasitör kopartırız. 3 tane direnç kopartırız. Yani kazırken kazandığımız zamanın 3 katını direnç takarken kaybederiz. <clears throat> Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu işler aceleye gelmez. Kamera konusuna gelirsek de bu cihazları, yani ben cihaz tamiri videosu çekerken yani bu gördüğünüz mikroskop kamerasını sol komple onu ana ekran yapmayı düşünüyorum. Şeyin kamerasında mesela soldaki gördüğünüz şu kamerayı da sol aşağı koymak istiyorum. Mikroskopun eski yerine. Yani tam yerlerini değiştireceğim. Bir videoda atmıştım. Herkesten olumlu yorum almıştım. Gene bu videoda böyle yapacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi hard diski sökeceğiz arkadaşlar. Etrafındaki epoksileri temizledik. Hard diski sökme işlemine geçtik. Bunda da 10 numara kullanıyorum arkadaşlar. Spatula'yı. 10 numara spatula kullanıyorum. 280 ısı 70 havayla arkadaşlar. Dediğim gibi makinem tam kalibrasyonlu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şuradaki boşluktan alacağız hard diskimizi. Deniyoruz, bakıyoruz. Zorlanıyor. Evet, girdik hafiften arkadaşlar. Hafiften kaldırdık. Gördüğünüz gibi kalktı. Acele etmeye gerek yok. Hard diskimizi kaldırdık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Acele etmeye hiç gerek yok. Ben bu işlemleri yaparken arkadaşlar IP Box kullanıyorum. Ben gayet de memnunum. Çok memnun olduğum bir makine. Çok severek kullandığım bir makine. Bunu da hemen temizleyelim. Hard diskimizi okutalım. Ondan sonra kopyalayalım. Yeni hard diskimize yapıştıralım. İsterseniz arkadaşlar o videolarda onun içinde ayrı bir video çekerim size. IP Box kullanımı hakkında. Zaten JC kullanımı hakkında şey var. Kanalımızda video var. Onu izleyebilirsiniz eğer merak ediyorsanız. Şu an üstünden söktüğümüz arkadaş hard diskimizi komple tertemiz ettik. Burada PCI yazan şu parçamıza A1 noktasını getiriyoruz arkadaşlar. Ondan sonra kapağımızı kapatıyoruz. Bilgisayarımıza bağlıyoruz.
Burada hard diskimizin içindeki bilgilere erişmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Information'lara. Burada içindeki bilgilere erişemedik. Disk izin vermedi. Şimdi farklı yöntemler deneyeceğiz. Bakalım bunu temizleyelim. Bunu da temizleyelim. Bazen pislikten de okumadığı oluyor. Başıma geldi arkadaşlar. Yine okumadı. Hemen ufaktan bir kalıp yapacağız. Belki ben buraları keserim arkadaşlar. Hiç belli olmaz. Elimizde hemen ufak bir kalıp yapalım. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın. Kesmek zorunda kaldım. Hatta kesmedim de yani. Videoyu kapattım. Tekrar açtım. Şimdi burayı arkadaşlar temizleyelim. Hard diskin içerisindeki bilgileri aldık. O biraz uzun sürdü. Yani farklı işlemler yapmak zorunda kaldım. O da videoda yapsaydım çok uzun sürerdi. Hemen arkadaşlar burayı bir temizleyelim. Bazen böyle şeyler oluyor. Bunların da önüne geçemiyoruz arkadaşlar. Hard diskin içerisindeki hard disk artık o kadar çok bozulmuş ki içerisindeki bilgileri alamadık. Yani MAC adresini, Wi-Fi, Bluetooth seri numaralarını falan alamadık arkadaşlar. O yüzden beni biraz uğraştırdı. İlk defa bu videoyu kestim arkadaşlar. İlk defa.
Hemen temizleyelim arkadaşlar. Ondan sonra da epoksilerini temizleyelim. Gene 260 havayla 7 numaranın bu sefer kenarını kullanacağız. Şurasıyla yani arkadaşlar. Tam da temizleyememişiz ama epoksiden dolayı tam temizlenmiyor. Bu epoksiler nispeten biraz daha ince oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok zorlamadan bu tarafını kullanırsak çizer arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kenarını kullanacağız her zaman. Yavaş yavaş deşmeden arkadaşlar gördüğünüz gibi tertemiz oluyor. Hemen bir daha blendajda hızlı bir şekilde alırım arkadaşlar. Video çok uzamasın. Hemen tertemiz ettik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hard diskimizi oturtalım hemen arkadaşlar.
Hard diskimizi takarken de arkadaşlar 360'a 70 hava yeterli olur arkadaşlar. Böyle hizalıyoruz ilk önce. Hafiften hizalıyoruz. Sonra ısımızı vurup devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok da iyi oturdu. Herhangi bir problem yok. Hemen yazılım yükleyelim. Yazılım yüklerken arkadaşlar bilmeniz gereken bir unsur var. Yani ilk defa yapıyorsanız eğer korkmayın. Ekrana ışık vermez. iTunes moduna girmez. Default moduna gireceğiz. Yani ölü moda girer. Ekranını takalım. Bataryasını takalım arkadaşlar. Evet, bilgisayarımız gördü. Hemen hızlı bir şekilde bir yazılım yükleyelim. Işıktan parlamasın ekran. Ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Yazılım yüklerken de ben 3U Tools'u kullanıyorum. iTunes'te kullanabilirsiniz. 3U Tools'ta kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. 3U Tools'un Easy Flash'ını da kullanabilirsiniz. 3U Tools'un içerisinde iTunes Flash'tan da kullanabilirsiniz. Yani sizin keyfinize kalmış bir şey. Ben iTunes 3U Tools'ta iTunes Flash kullanıyorum genelde. Hızlatmam gereken yerlerde Easy Flash kullanıyorum. Bir tık daha hızlı oluyor. Çok da değil ama arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu an bu bar çıktığında arkadaşlar hard diskimizi atlamış oluyor. Bilginiz olsun. Bu bar çıktığında hard disk artık hard diskle alakalı bir problem olmadığını anlıyoruz.
Beni bu kanalı takip edebilirsiniz arkadaşlar. Videomu beğenebilirsiniz. Kanalımıza destek olabilirsiniz. Şimdi bakalım herhangi bir problem verecek mi? Belki burayı da keserim arkadaşlar. Çünkü şöyle söyleyeyim. 3-4 dakikada yazılım yüklemesi sürebilir. Kurulum yapması sürebilir. O yüzden belki bitişe yakın açabilirim. Çünkü video harbiden uzun oluyor diğer türlü. Cihazı bile yerinden hiç kıpırdatmadım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda cihazımız hazır. Yazılım yüklendi. Herhangi bir problemi yok. Cihazımızı birazdan toparlayacağız. Siz de eğer cihazlarınız varsa bizi benimle özelden irtibata geçip gönderebilirsiniz arkadaşlar. Özkan abi diğer cihazlarında videosunu çekip atacağım inşallah. Teşekkür ederim sana. Hepinize iyi günler dilerim arkadaşlar.